Demek buraya Cazibe'nin hatırını sormaya geldin ha?
Deli sen gelmemişten beş dakika evvel bura gelipti.
Kemal bəy, qayğınızı anlayıram. Nə də olsa Cazibə sizə əmanətdir. Amma narahat olmayın, mənim niyyətim ciddidir.
Ben sana buradan ciddi ciddi bir dalarım.
Kemal Bey.
Bak arkadaşım, öyle niyetim ciddiydi, middiydi, ben bunları yemem. Siz erkek milleti hep böylesiniz. Ya biz erkek milleti böyleyiz. Örf, adet, anane bunları yani bilmiyor musun kardeşim sen? Genç bir kızın çalıştığı ve hem de evde yalnızken ziyarete gelinir mi lan?
Üzr istəyirəm, amma bu qədər əski düşüncəli biri olduğunu bilsəydim, Cazibə ilə qapıda danışardım.
Sana buradan kafayı bir indiririm.
Kemal Bey nə edirsiniz? Baycan sen fikir verme. Kemal Bey zarafat eləyir. O elə zarafatçıdır. Hem biz yalnız değildik.
Ah! Ne demek yalnız değildik?
Bazen Hamza bulamadın ki ben kazandım. İmza imza.
Lan Benjamin sen de mi evdeydin?
Evet, saklambaç oynuyorduk bazen Hamza'yla.
Ha iyi, aferin, aferin. Cazibe ben de bir mutfağa kadar gel bakayım.
Baycan ben indi giderəm, bir şey istəyirsən?
Yox, çox təşəkkür edirəm. Zəhmət eləmə.
Ben onun istediğini biliyorum canım. Gözünün üstüne bir tane indireceğim, rahatlayacak. Şş, bana bak oğlum. Ben gelene kadar şu Baycan'ı öyle bir yere sakla ki kimse bulamasın.
Tamam.
Kemal get görüm, get.
Yazıklar olsun sana Cazibe be. Sevgilinle baş başa kalabilmek için saklambaç ayağına ufacık Benjamin'i böyle içeriye gönderiyorsun. Bu ne ya?
Kemal, sen ne dediğini bilirsən. Mən bacana baş başa qalmamışam.
Ha, belli belli gördük.
Kemal, sənə kaç defa dedim. Bak Baycan mənim misafirimdir. Sen Baycan'a necə davranırsan, mən də o sarı qara Fatma'ya elə davranacağam.
Ha böyle atasözleri falan kullanıp laf sokabilirim değil mi lavuğa?
Mən deyəcəyimi dedim Kemal, mən deyəcəyimi dedim.
Aman hep son sözü sen söyle. Bu da bir alışkanlık oldu ha. Yani şurada Simge olsa böyle apartta beklersin bana yüz lira yüz lira ceza kesmek için. Bu nedir ya?
Kemal, hirslenmeye başlamışam.
Peki söyle bakalım. Sen dokundun mu o lavuğa?
Kemal, hirslenmeye devam eləyirəm.
Kızım ne var Allah Allah, tokalaşmışsındır belki, o da dokunma sayılır. Ben de borcumdan aşağı düşeceğim. yedi yüz lira borcum var.
Yaxşı Kemal, tokalaştık.
Oo çok güzel. Ver efekti abi. Ha bana gelince veriyorsun. Ha güzel. Borcum altı yüz lira. Öptü mü seni peki?
He.
Ay çakal. Öper tabii. Allah'ın çakma Brad Pitt'i. Eğer her iki yanaktan birer kere böyle... <gasps> Allah'ım inşallah yanaktan öpmüştür. Ha, öptü mü?
Elbette ki yanağımdan öptü Kemal.
Çok güzel. Borcum dört yüz lira şu anda.
Kemal bunu yadından çıkartma.
Hı hı.
Sen kobutsan. Simge ile Baycan internetten dostlar. Yani Baycan Simge'ye senin kobutluk elediğini diyebilir. O demezse mən deyərəm. Mən deyərəm.
Hayatım sen de şu lavuğa yüz verme. Ben de onu dövmek zorunda kalmayayım. Bu kadar basit işte. Bu kadar.
İki defa kobut.
Tip.
Cazibe, ben Baycan amcayı çok sevdim.
Allah Allah. Al eve götür o zaman.
Tamam.
Hoş geldin böceğim.
Dur. Bana bak Kemal. Sabah da gripim numarasını yutmadım, ona göre öpeceğim.
Ha, yutmadıysan. Ah.
beş yüz.
Aa, Cazibe bana bak, bu kimdir?
Ha, e, Baycan, e, tanış olun Simge Hanım, Baycan, Baycan. Benim Azerbaycan'dan dostumdu.
Aman! Bu o mudur? Allah! Cazibe aslan gibi yakışıklı, boylu poslu çocuktur kız, seni Allah ne etmesin, bununla niye evlenmedin sen be? Nişan atılır mı bu çocukla? Bana bakın, bu arada bebeği de dert etmeyin, gençsiniz yine yaparsınız. Baycan, ben Simge, tanışalım.
Merhaba Simge Hanım. Mən sizinlə tanışmaq üçün can atırdım.
Yalnız Baycancığım, ben sana söyleyeyim, internette inanılmaz sahte profillerin vardır. Birileri senin adına konuşur durur. Hem de nasıl çirkin bir adam, Allah be ya, aman. Oysa sana bakarım da şimdi. Sen ne şugar barosun, ne yakışıklı çocuksun. Maşallah maşallah maşallah.
Allah Allah. Şımartacaksınız adamı durup dururken yakışıklı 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 diye be.
Bu arada Baycan kardeş, sen benim şu anki stilime bakmayasın. Ani bir şekilde geriye doğru sınıf atladım ama toparlayacağım inşallah, durumu düzelteceğim. Bana bak, sevdiceğine bir çiçek alasın benden.
Ya böceğim ne sevdi Cazibe ya Allah. Utandırma çocukları ya. Hem Cazibe onu arkadaş gibi görüyor. Dost gibin yani.
Ya sen ne karışırsın çocukların işine be, sen ne karışırsın? Allah Allah, baksana ne yakışırlar, bak bak şunlara. Belki seneye bunların boy boy çocukları olur ya.
Ya Allah ne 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 saçmalıyorsun sen ya? Böceğim seneye boy boy çocuklar olurmuş. Ne saçma bir laf yani bu.
Baycan kardeş, bak benden sana bir çiçek. Bunu sevdiceğine ver. Bak sipali almam he, benden sana, tamam mı? Çiçeği ver yanacıktan da öp.
Hop hop hop. Bırak. Allah Allah öpmüş be. Oldu istersen bir de odaya götürsün. Ne yapıyorsunuz ya? Belediye otobüsü mü kardeşim burası? Cazibe sen çiçek mi istiyorsun?
Al, bu sana Baycan'dan çiçek. Al, al, al. Hadi Baycan. Sana da müsaade kardeşim. Hadi güle güle. Naş.
Aa, ne münasebet be ya, müstakbel damadımız otursun açık sohbetlenelim, şöyle tanıyalım bakalım.
Maşallah Simge Hanım, ağzınızdan bal axır.
Aa, sizin de ağzınızdan yalakalık akır.
Ah be Kemal be, ne romantiktir değil mi? Sen kalk, eski nişanlının izini sür, sonrasında da bul, tabii benim sayemde. Kurulu düzenin var Lübnan'da. Sadece eski nişanlının kalbini kazanmak için sen kalk.
Ha hocam tamam işte sen kalk. Hadi bak Simge ablan da böyle kalk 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 diyor yani. Bence sen artık kalk git. Hadi kalk git.
Kemal Bey yanlış anladın, öyle demem ben kalkı.
Hayatım sen şimdi roman aksanıyla söylüyorsun ya. Bu da anlamıyor tabii. Turist ya anlamıyor yani. Baycan sana ayırdığımız sürenin sonuna geldik. Haydi bakalım güle güle.
Cazibe bana bak. Kız bir öp yakışıklı nişanlını şöyle şakur şukur yanaklardan uğurla be, öpüşün.
Ne gerek var öpüşüne öpüşüne ya? Allah Allah. Zaten onlar geldiklerinde öpüşmüşlerdir ya. Aa, hadi hocam hadi hadi uza uza.
<sighs> Baycan, görüşerik.
Gecən xeyrə qalsın Cazibə. Görüşərik.
Görüşürsünüz görüşürsünüz tabii de. Yalnız Baycancığım çok rica edeceğim Cazibe Hanım'la Cazibe Hanım'ın mesai saatleri dışında görüşürseniz çok sevinirim. Ay ben söylemeyi unuttum değil mi? Cazibe yedi gün yirmi dört saat mesaide. Kısmet. <laughs> Hadi bakalım. Hadi. Şeref'i de yedi numaraya bırak giderken de annesi merak etmesin. Vallahi kinyaslar seni. Hadi hadi hadi. Hadi. Hadi bakalım. Tip, tip. Tipe bak be. Bakülü avatar. Lan yazık be. Bak sen olsan var ya yüz lira için öp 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 diye tutturursun. <laughs> Ama biz parada pulda değiliz kızım.
beş yüz lira yardımda.
Adını... Tövbe estağfurullah. Aman aman dursun. Zaten alıp alacağın o kadar. Bundan sonra benden bir kuruş işlemez. Param değerli benim. Çok dikkatli davranacağım.
Elə mi? Baxaq görək.
Ha bak bak görek.
Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay bala ben evlenmirem.